Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun başında da gördüğünüz gibi bir Lego videosu bu. Sizler için şimdi hep birlikte bu yazıcıda bir sürü Lego basacağız arkadaşlar. O kadar çok Lego basacağız ki çok basacağız. Yalan atıyorum, çok basmayacağız. Ama bayağı uzun sürecek. Çünkü baskılar çok yavaş oluyor. Ve bu baskıları aldıktan sonra da üç boyutlu yazıcıyla Lego ne kadar basılabiliyor, ne kadar basılamıyor onu kararlaştıracağız. Ona bakacağız sizlerle birlikte. Bu Lego parçalarını bastıktan sonra da bir de bir Lego figürü basacağız arkadaşlar. Ama o Lego figürü bayağı büyük olacak. Şu gördüğünüz minnoş minik Lego figürü var ya, bu onun yanında karınca kalacak. Şimdi o zaman ne yapalım? Hemen Legolarımızı basmaya başlayalım. Çünkü çok uzun sürecek. Belki de iki gün sürecek. Zaten canlı yayınlarda birazını <laughs> görmüşsünüzdür. Sürprizleri yan canlı yayında biraz kaçırdım. Neyse hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Legolarımızın hepsi burada. Tabi birazcık daha fırlatınca dağıldılar. Şimdi sırayla inceleyeceğiz hepsini. Yani tek tek bakmayacağız yine ama inceleyeceğiz şöyle genel hatlarıyla. Şimdi bu arkadaşlar bir Lego base'i, Lego e, tabanı. Şöyle arkadan baktığımızda gayet güzel, harika görünüyor. Daha önceki Lego'yu hatırlarsanız şu an çıkarmayacağım ama bu altları çok kötüydü. E, çizgi çizgiydi. Ama bunda yani yine çizgi çizgi ama gayet güzel basıldı. Şurası da gayet güzel basıldı. Bir üç boyutlu yazıcıda baskı için gayet iyi. Sadece şöyle bir problem oldu. Canlı yayında bu baskıları izleyen arkadaşlar varsa aranızda, bakın şuraları Kalktı arkadaşlar. Böyle nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Aynen. Şu köşeleri kalktı. Sadece bu köşelerle ilgili sorun yaşadım. O da bunun e, tok P L A olmasından kaynaklı. Sanırım biraz A B S e, malzemesi karıştırılmış içine. Çünkü öyle bir koku da alıyorum. E, o yüzdendir ki daha yüksek sıcaklık istiyordu. Ben kutunun üstünde yazan sıcaklıkla bastım. Şu köşelerinde kalkmalara sebep oldu. E, yani çekme yapıyor bu P L A. Ama yani güzel bastı genel itibariyle. Şimdi bunların arasından sizlerle birlikte üstüne parçalar, bastığımız diğer parçalar oturuyor mu diye bakacağız. Şöyle böyle ufak tefek bir birleştirme yapalım. Şöyle duvarımız olsun. Oturmadı mesela. Bu neden oturmadı? Evet, oturdu. Bu parça güzel oturdu. Bakın şu parçada da aynı şekilde bir şey olmuş. Ee, yine tam yapışmamış ve kenarları kalkmış. Mesela bu parçayı düzgün basamamış ama şunu gayet güzel basmış. Ona benzer bir parça daha bulalım. Yine bunun kenarında bir kalkma var ama idare eder. Evet, bu da gayet güzel oturdu. Şunlardan bir parça bakalım kısa. Bu parça mesela şey sıkı oturmuyor, bol. Şunlara bakalım teklilere. Bu gayet güzel oturdu ama bunda da daha önceki dediğim gibi böyle bir eğilme söz konusu. Şunda da. Bunları basarken biraz sıkıntı yaşamış yazıcımız. Başka neler var kötü basılmış. Şunda da biraz ufak tefek sıkıntı var. Ve şöyle bir şey çözdüm. Yani belki de bunları ben şimdi görüyorsunuz ki şöyle göstereyim şuradan. Birisi dar, birisi daha geniş bir parça. Yani darların hepsini aynı anda, genişlerin hepsini aynı anda bassaydım belki bu kadar sorun olmazdı. Ama ben darlarla birlikte bunları bastığım için biraz baskıda da hatalar oldu. Bazılarını basmadı. Onları öyle yapmasaydım daha düzgün basardı diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde e, yapışmadan kaynaklı sorunlar var. Çekme yapmış Legomuz. Bakın bunun da altında çizgi çizgi ama bunlar e, montajı engelleyecek şeyler değil. Yani takıldı, bu birbirine girdi ama dediğim gibi burada eğiklikleri var. Onlar olmasaymış gayet güzel basılmış aslında. Bu mesela oturmuyor bol. Buradan anlıyoruz ki yani Lego basmak istiyorsak bu makinede aynı anda bir sürü Lego basmayacağız ya da bu kadar büyük paletler basmayacağız. Çünkü kenarlara doğru e, yazıcının tablasındaki sıcaklık değişik olduğu için, daha az olduğu için kalkma yapıyor ya da tablanın ısısını çok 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 daha yüksek yapmamız lazım ki böyle bir kalkmaya sebep olmasın. Bu kalkmaların önüne geçmek için ya tablayı ısıtacağız ya da daha ufak parçalar basacağız ya da daha az basacağız. Bunların birbirine geçmesine bakalım. Daha öncekinde hatırlıyorsanız bu parçalar birbirine çok zor geçmişti ama bu sefer geçiyor. Sadece sıkıntımız işte bu Malzememizden kaynaklı. Belki de sadece P L A olsaydı böyle olmayacaktı. Daha düzgün basacaktı. İşte daha işte kenarları kalkmayacaktı falan fistan. Bir de şu malzememiz var arkadaşlar. Bu da A B S. Bunu da daha öncesinde basmıştım aslında. Bunu video için basmadım ama bunu da göstermek istedim. A B S'de daha güzel oldu aslında. Bu daha ince bir plate. Bakın bu çok daha kalın bir plate. Bu çok daha ince bir plate. Aslında bundan basılabilir. Yani tekrar basmayı düşünüyorum bu plate'ten. Bunun kenarları kalkma falan yapmadı. Düzgün bastı. Sadece şuralarda e, sanırım tablo ayarımı o sırada yeniden yapıp basmam lazımdı. Tablo ayarımı basmadığım için buralarda nozulun kafası sürttüğü için böyle bir sıkıntı oldu ve e, nozuldaki birikmiş e, filament parçaları da böyle yanık yanık buralara düştü falan. Ben onları biraz temizledim. O yüzden bunu tekrardan deneyip basabilirim aslında A B S ile ve ileriye doğru basıp deneyeceğim ki zaten bu plate'leri almayı düşünmüyorum arkadaşlar şehrimizi kurarken. Plate'leri alıp ne yapacağım yani? Bir tanesi elli lira altmış lira, kendim basarım, üstüne oturttururum. Yani oturmama problemi olursa da onları hallederiz. Şimdi şöyle asıl kahramanımıza gelecek olursak bir Lego figürü bastık arkadaşlar. Bu Lego figürü şöyle düşünürsek bakın ne kadar büyük. Şimdi hep birlikte bunu birleştirelim. Bunu basarken destek koymam gerekti. Şuraları destek, bunları sökeceğiz şimdi. Kolayca çıktı. Eh, sen de kolayca çık lütfen. Yan keskiden yardım mı alsak acaba? Oo, harika. Harika. Harika, bu da çıktı. Şurada da bir destek parçamız var. Lego'nun kendisini kırmadan çıkarabilirsek ne ala bize. Emektar karga burnumdan destek alayım. Bu benim ta liseden beri kullandığım karga burun. Şimdi bunu bir incelemeye kalkarsak. Üste gelen kısımda bir sıkıntı yok. Oraları dümdüz basılmış. Ama alta gelen kısımda maalesef bir düzgün basılma söz konusu değil. Ama yine de tabii ki idare eder. Bence güzel. Zaten şu kısmın çoğu buranın içinde kalacak. Hatta lok diye sokalım. Gayet güzel oturdu. Şimdi gelelim diğer parçalara. Şunlar bacaklarımız. Bunlar kollarımız. Şu parçaları şuradan uzaklaştıralım, kafamızı karıştırmasın. Şu kafamız. Şu an bir düşünüyorum da sanırım bunu buradan takmam gerekecek ama nasıl olacak o? Ben onu oraya nasıl takacağım? Karga burnunu deneyelim.
Şu an deliği tutturdum. Evet. Kolumuzu yerine geçirdim bir tanesini. Şimdi sıra geldi diğerine. Bunu da yerine geçirelim. Şöyle tutalım. Evet, bunu da taktık. Şimdi kollarımızı tek tek takalım. Fark etmez herhalde ön arkası. Bu parçalar bayağı sert. Vay be. İnatçı. Baş parmağım da sığmıyor. Nasıl takacağız biz bunu? Hmm. Sanki bu böyle çok zor olacak. Parmağım kaldı. Sanırım taktım. Birazcık daha sıkabilirsem. Bu arada baş parmağımı içine sokabildim. Evet. Sonunda tam bir şekilde oturabil-, oturtabildim. Şimdi bu kolda sıra. Yine baş parmağımızı içeri sokalım ki güç alalım. Evet. İşi çözdükten sonra daha kolay takabiliyoruz. Şimdi bu elleri nasıl takacağız? Şöyle sanırım. Da şöyle pardon. Aynen. Kolları keza daha kolay takabildik. Kafasını takalım.
Kafamızı da taktık. Şimdi sıra geldi gövdeye. Bacaklara, gövdeye dedim ama şunu şöyle takarsak. Evet. Takarsak. Sanki bir terslik var. Çıkarabilecek miyiz? Ee, sanırım çıkaramayacağız. Neyse, bunu kırmak istemiyorum şu an çünkü çok güzel oldu. Kafa üstü düşmesi tabii. <gasps> Ayakta dur çocuğum. İki dakika ayakta dur, sonra gidebilirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dev Lego figürümüz de basıldı. Bu bunun bacağı kadar. <laughs> Legozilla geliyor. <laughs> Legozilla koptu. Burasını yapıştırabiliriz bence. Evet, sizlere ufak da bir sürprizim var. Hazır ben bunu yapmışken arkadaşlar, bunu aranızdan birisine hediye etmek istiyorum. Bunu kazanmak için yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Kanala abone olmak, bu videoyu beğenmek ve bu videonun altına yorum yazmak. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Legolarımızın hepsini inceledik. Bazıları güzeldi, bazıları kötüydü. Bunlardan ufak dersler çıkardık. Ve videonun sonuna kadar izlediyseniz size ufak bir sürprizim var. Hemen şuraya ankete sizlerin bana tavsiye ettiği Lego setlerini koydum. Bu Lego setlerin arasından sizden en çok oyu alan Lego setini yapacağım. Dediğim gibi bunları siz tavsiye etmiştiniz. Bunların hepsini bir araya getirdim. Tek tek hepsine baktım. Hepsini sıraladım. Sizler bunların arasından birisine ne kadar çok oy verirseniz bir dahaki Lego videosu o olacak arkadaşlar. Ve bu Lego videosu iki hafta sonra gelecek. Çünkü önümüzde bayram falan var. O yüzden Lego'yu alma şansım yok. Bayramdan sonraki haftaya kalacak. O zaman o Lego videosunda görüşeceğiz. Ama önümüzdeki haftada tabii ki video gelecek. Gelmemezlik etmeyecek inşallah. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Beni sevmeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.